Batı.
Batı doğru cevap.
Risale.
Risale doğru cevap.
El şakası.
El şakası doğru cevap.
Pişman olma.
Pişman olma doğru cevap. Gerçekten Esra Hanım. Hanımlar beyler, hafta finalinde ilk finalistimizle masa başındaki yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebiliyorsunuz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alabiliyoruz. Ay numarayı kaçırdım diyenler için de hep olduğu gibi numarayı tekrar ediyorum. 0549 743 47 29. Evet, tekrar merhaba Esra Hanım.
Merhaba.
Görüşmeyeli bir şeyler oldu mu?
Yok, ben pek fazla dillendirmedim zaten özellikle.
Ha, nazardan tedirgin olup.
Evet, aynen o yüzden.
Çok güzel.
O yüzden kendi çapımda devam ediyorum bugün de.
Çok güzel. Bugün selam göndermek istediğiniz kimseler var mı?
Arkadaşlarıma, aileme, çocuklarıma hepsine selam söylüyorum.
Hepsini aradan çıkartalım diyoruz.
Evet, evet.
Biz de selam gönderiyoruz hepsine efendim. Bugünle ilgili bir puan hayal ettiniz mi?
Geçen sefer de 7000 civarında alırım diye bir şey söylemiştim.
Evet.
Yine öyle söyleyebilirim.
Geçen sefer 7000 civar dediniz, 8700 aldınız ama.
Evet, evet.
Aynen. Yine öyle diyeyim de ne olacağına bakalım diyor.
Öyle oldu ama yine yani bilmiyorum, kestiremiyorum.
Harika. Ne yapalım? Ufak ufak başlayalım mı?
Olur, başlayalım.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Tahılın tarlaya atıldığı andan harman oluncaya kadar aldığı durum. Firez. Çok basit düşünün.
Ekin.
Ekin doğru cevap. Dört harflilerdeyiz hala. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Ölenin iyi niteliklerini, ölümünden duyulan acıyı dile getiren söz veya ezgi.
Ağıt.
Ağıt doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Ebe gümecigillerden bazı cinslerinin kök ve çiçekleri hekimlikte kullanılan çok yıllık otsu bir süs bitkisi.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. H.
Hatmi.
Hatmi doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Gök bilimlerinden geliyormuş. Hadi bakalım gök bilimi. Hadi gelsin. Zodyak üzerinde Yay burcu ile Kova burcu arasında bulunan takım yıldızının adı.
Harf alayım.
Alın efendim. Yumuşak G. Yay burcu ile kova burcu arasında.
Oğlak.
Oğlak doğru cevap. Altı harflere geçtik. Fransızca kökenli tek kelime, bakalım nasıl sormuşuz. Kalp atışlarındaki düzensizlik ve eşitsizlik.
Aritmi.
Aritmi doğru cevap. Yine altı harfli mastarla bitiyor. Bu sefer kelimemiz acaba nasıl bitiyor? Sona ermek, bitmek, durmak anlamına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Tabi. D. Sona ermek, bitmek, durmak.
Durmak, sona ermek, bitmek. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Genelde bu yağışlardan sonra bu böyle konuşulur.
Düzensiz değil, yağışlardan donmuş, donuk, yok.
Hayır hayır. Yani yok yok. Yağmur durdu demeyiz de
Dondu.
onu da demeyiz.
Dondu.
Harf alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Dindi, dingin.
Mastar var sonunda.
Dindi, dinmek.
Dinmek doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Farsça kökenli tek kelime. Bakalım. Belli bir işverene bağlı olmadan kendi adına kazanç sağlanan meslekleri ifade eden bir sözcük.
Serbest.
Serbest doğru cevap. Esra Hanım, yarışmanın tam ortasındayız. 3200 puanımız var. Harika bir puan. 1 dakika 57 saniye süremiz var. Tedirgin edici bir süre ama hallederiz diye düşünüyorum. Fena gitmiyoruz. Siz de aynı fikirde misiniz?
Fena değil, evet.
Evet. Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım.
Biraz zorluyor zaten editörcüğümüz sağ olsun.
Evet. Evet. Evet.
Ayaklarınıza sağlık. Şimdilik birincilik koltuğunu alacağız size.
Ben teşekkür ederim. Tamam.
Hanımlar beyler, Esra Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve ikinci finalistimiz geliyor.